Sayfa 116. Verilen görsellerin ilk harflerini sırasıyla yazalım. Örnekteki gibi sözcükler oluşturalım. Ağaç, yıldız, ay. Burada uçurtma, uçurtmanın U'sunu aldık. Çantanın Ç'sini aldık. Ağacın A'sı, kelebeğin K'si. Ne oldu? Uçak, buraya uçak yazabiliriz. Ağacın A'sı, robotun baş harfi R, ağacın A'sı, balığın B'si, ağacın A'sı, şifremiz araba. Devam edelim. İncirin İ'si, ceketin C'si, ağacın A'sı, tarağın İlk harfi T, şifremiz icat. Evet, devam edelim. Muzun M'si, uçurtmanın U'su, ceket, incir ve tarak, şifremiz mucit. Sayfa 117. Görseldeki verilen çocukların yaptıkları ilgili örnekteki gibi bir cümle yazalım. Kerem kitap okuyor. Burada Nevra voleybol oynuyor. Rabia ip atlıyor. Görsel gölgeleri verilenleri soruyor arkadaşlar. Bunlar kimlerdir? İp atlayan kimdi? Rabia'ydı. Buraya Rabia. Kerem zaten vermiş. O diğer kimdi? Voleybol oynayan Nevra. Buraya da Nevra yazarak tamamladık. Sayfa 118. Ahmet, Betül, Burçin ve Mesut yaşadıkları illerin adları ile ilgili bilgiler vermiş. Bu bilgilere göre çocukların verilen illerden hangisinde yaşadıklarını bulalım. Benim yaşadığım ilin isminde 9 harf var. Harf sayılarını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Malatya olmaz. Antep'e bakalım. Gaziantep. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gaziantep olabilir. Çanakkale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olabilir. Uşak 4. Adana 1, 2, 3, 4, 5. Burada Gaziantep'te olabilir, Çanakkale'de olabilir. 2'ye geçelim. Benim yaşadığım ilin ismi 2 heceden oluşur. 2 hecede burada sadece Uşak ilimiz var. Mesut Uşak'ta yaşıyor. Uşak'ı çizdik.
3. Benim yaşadığım ilin ismi P harfiyle biter. P harfiyle biten Gaziantep. Evet, Gaziantep'i buraya yazdığımız için bir numarada Gaziantep devre dışı kaldı. O zaman bir numarada da Burçin'e ne kaldı? Çanakkale. Devam edelim. 4. Benim yaşadığım ilin ismi 7 harf. 7 harfli neyimiz vardı? Malatya. Malatya. Sayfa 119. Verilen şiiri okuyalım ve yazalım. Büyüteç. Merak edersen eğer canlıları ve doğayı, al eline bir büyüteç, gör yakından onları. Doğadaki güzellikler şaşırtacak seni de. Al eline bir büyüteç, keşfet dünyayı sende. Sayfa 120. Verilen adımları uygulayarak kağıttan bir uçak yapalım. Burada yönergemiz var arkadaşlar. Bunu kullanarak bir uçak yapalım. Sayfa 122. Teknofest'e gidiyoruz. Yiğit ablasının arkadaşları evlerine geldiğinde çok mutlu olurdu. İşte yine öyle bir gündü. Yiğit'in ablası Yağmur ve arkadaşları masanın etrafında toplanmış, çalışmaya dalmışlardı bile. Çünkü onlar insansız hava aracı tasarlıyorlardı. Hem de Teknofest adlı havacılık, uzay ve teknoloji festivaline katılmak için. Sayfa 123. İnsansız hava aracı da ne? İçinde insan bulunmadan da uçabilen araçlar Yiğitciğim diye cevap vermiş. İnsansız hava araçlarının öyle çok görevi var ki bazen uzak mesafelere yük taşırlar, bazen bilimsel araştırma için uçarlar, bazen de arama ve kurtarma çalışmalarına katılırlar. Sayfa 124. Yiğit, ablası ve arkadaşları çalışırken yanlarında durup onlara yardım etti. Hatta ablası gibi bir hava aracı tasarımcısı olmanın hayalini kurdu. O gece Yiğit rüyasında kendi tasarladığı bir hava aracının pilotu olduğunu gördü. Sayfa 125 kelimelerimizi eşleştirelim. Belli bir amaç için düzenlenen şenlik kitabımız yapmış bir numara festival. 2. Bir hava taşıtını kullanan kişi pilot. 3. İki nokta arasındaki uzaklık mesafe. Buradaki boş kalan araştırma boş kaldı. Sayfa 126. Aşağıdaki kelimelerin arkadaşlar anlamlarıyla ilgili birer cümle yazalım. Pilot. Pilot uçağı acil iniş için Ankara'ya yöneltti. Mesafe Evimiz ile okulun mesafesi çoktur. Festival. Kiraz Festivali'ne gideceğiz. Yazalım, karşılaştıralım. Buradaki metnin konusunu yazalım. Evet, buradaki metnimizin konusu Teknofest. Teknofest'in ne olduğu açıklanmış. Sayfa 127. Cümlelerde boş bırakılan yerlere metne göre uygun sözcüklere tamamlayalım. Teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'dir. 1 numara kitabımız yapmış. İnsansız hava araçları içinde insan olmadan uçabilen araçlardır. Yiğit rüyasında nokta nokta aracının pilot olduğunu gördü. Neyin pilot olduğunu gördü? Hava aracının pilotu oldu. 4. İnsansız hava araçları nokta araştırmalar için uçarlar. Bilimsel araştırmalar için. 5. İnsansız hava araçları arama ve kurtarma çalışmalarına katılır. Sayfa 128. İnsansız uçabilen bir araç tasarladığımızı hayal edelim. Tasarladığımız aracın özelliklerini yazalım. Aracın resmini çizelim ve boyayalım. Evet, burada arkadaşlar kendi hayalimize göre bir insansız hava aracı tasarlayalım. Resmini çizelim. Özelliklerini buraya yazalım. Sayfa 129. Teknofest'e katılan 3 takım tasarladıkları araçlar ile ilgili bilgiler vermiştir. Görsellerden yararlanarak verilen bilgilerle takımların adlarını eşleştirin. Aracımız hem havada hem de karada gidebilen bir ulaşım aracıdır. Evet, hem havada hem karada gidebilen bilim sevenlerinki 2 numara. Evet, buraya 2 bilim sevenler. Aracımız bilmediğimiz bir dilde konuşan insanların söylediklerini kendi dilimize çevirir. 4 numara Tekno Çocuklar. Tekno Çocuklar. Devam edelim. Aracımız insanlara ev işlerine yardım etmesi için 1 numara icat çıkaranlar.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.